Velilerinizle çözdüğünüz zaman ne oluyor? Eğer iyi bir veli ise, iyi bir veli ise sizin belki de çok iyi arkadaş olmanızı bile sağlayabilir. Ki birçoğumuz zaten kavgalardan sonra arkadaşlıklar kururuz. Ya da arkadaşken kavgalar etmez. Yani konumuzdan fazla dağılmayalım arkadaşlar. Yabancılar gözüyle de trafiği gördük. Devam edelim. Geçelim. Evet arkadaşlar. Az önce arkadaşımın anlattığı şey. Hızla üzerinize gelen bir şey varsa bu araç da olabilir, bela da olabilir. Hızla siz de gelirseniz çarparsınız. Siz ondan daha yavaş gelirseniz yine çarparsınız. Siz durursanız yine çarparsınız. Siz ondan daha yavaş kaçarsanız yine çarparsınız. Bir şey yapmanız gerekiyor. Hızla üzerinize geliyorsa kenara çekilin, bırakın gitsin. Kenara çekilin ve bırakın gitsinin anlamını biliyorsunuz. Bu korkaklık değildir, bu acizlik değildir. Bu kendini emniyete almaktır. Yani dediğim gibi bütün şıklarda çarpışırken bir tek şeyde çarpışmazsınız. Çekilin, bırakın geçsin. Çünkü şiddetle üzerinize gelen bir şey asla durdurulamaz. O anda durdurulamaz. Bırakın gitsin, başka bir yere toslasın o. Siz kendinizden sorumlusunuz. Az önce anlattığınız şeylerin karşılığı budur arkadaşlar. Şimdi
Görmedim. Uyuyamamıştım.
benim projemle ilgili bir tanıtım filmi var. Dediğim gibi bu İçişleri Bakanlığı, Aile Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı, OPET'in sponsorluğundaki bir proje. Benim projemi de bir dinleyin, neler olduğunu belki esinlenirsiniz. Devam.
Görmedim. Uyuyamamıştım. Telefonum çalmıştı. Takmadım. Top kaçtı. Bir anda oldu. Hızlıydım. Kontrolden çıktı. Duramadım. Birkaç kelimeyle ifade edilen küçücük hatalar çok büyük sonuçlar doğurup otuz yılda sadece kaza yerinde yüz altmış bin kişinin hayatını aldı. Günümüzde ise her yıl yaklaşık dört bin kişi bu hatalar yüzünden hayatını kaybetmeye devam ediyor. Trafikte dikkatsiz bir sürücü yüzünden çocuklarımızın hayatını kaybetme ihtimali yüzde sekizin üzerinde. Yaralanma ihtimali ise yüzde on altıya yakın. Kazaların ülkemize maliyeti her yıl yaklaşık yirmi iki milyar lirayı bulmaktadır. Ancak daha da önemlisi can kayıplarının yaşattığı manevi kayıplardır.
Biz trafik probleminin yaşanmadığı, insanların hayatlarını kaybetmediği mutlu bir Türkiye hayal ediyoruz. Bu yüzden geleceğin sürücüleri olan çocuklarımızı şimdiden trafik bilinciyle yetiştirecek olan Trafik Dedektifleri projesini başlatıyoruz. Uzun soluklu bu projeyle milyonlarca gencimizi trafik konusunda eğitecek, trafik bilincini nesilden nesile taşıyacak ve yepyeni bir gelecek inşa edeceğiz. Ülkemizdeki tüm çocukları, aileleri trafik konusunda bilinçli birer birey olmaya ve Trafik Dedektifleri projesine katılmaya bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım yararlı olabilmiştir. Ben sorusu olan arkadaşım varsa birkaç dakikalığına soru alabilirim. Özellikle projeyle ilgilenen arkadaşlar görüşmek isterlerse bir beş on dakika görüşebiliriz. Hep duyamadım. Elinizi kaldırıp söylersiniz.
Duyamadım az önce söylediğinizi.
Size çok teşekkür ettim. Geldi mi? Arkadaşlar çok iyiydiniz. Çok çok teşekkür ederim. İlginiz gerçekten çok iyiydi. Birçok liseye gidiyorum. Ama bu kadar katılım genellikle olmuyor. Özellikle on birinci sınıflar artık üniversite falan düşündükleri için oraya yoğunlaşmış durumdalar. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.